Merhabalar, bugün patates mantısı yapıyoruz. İlk önce 2 adet patates. Ben bunu fırında pişirdim. Siz suda da haşlayabilirsiniz. Haydi hemen yapımına geçelim. İlk önce patatesimizin kabuklarını böyle ayırıyoruz. Rendelenmiş kaşar. Sonra da bir yemek kaşığı tereyağı, tuz, nane, karabiber koyuyorum. Patateslerimi soydum. Sıcakken soyması zor ama sıcak sıcak soyarsanız daha iyi olur. Tereyağı ve kaşar onun içinde erimesi lazım. Ve kekik, tuz, karabiberimi döküyorum. Ama ilk önce bunu ezeceğim. Patatesimi güzelce karıştırdım, tabağa alıyorum. Bunun sonra soğumasını bekleyeceğim. Sonra üzerine sarımsaklı yoğurt ve baharatlarımla süsleyeceğim. Bu haliyle çok güzel. Muhakkak kahvaltı sofranızda da denemelisiniz. Ama ben mantı şeklinde yapacağım. Şimdi patateslerim soğudu. Üzerine yoğurdumu döküyorum. Sarımsaklı yoğurdumu. Kırmızı pul biberli sosumu döküyorum. Şimdi nane ve pul biberimi döküyorum. Patates mantım bitti. Afiyet olsun.